Aybüke Pusat'ın ardından Boran Kuzum ve Furkan Andıç da boykot çağrısına destek verdikleri gerekçesiyle T R T projelerinden çıkarılmıştı. Şimdi ise aynı durum Başak Gümülcinelioğlu ve Eray Ertüren için yaşandı. iki Nisan'da yapılan boykot çağrısını destekleyen Aybüke Pusat, T R T'nin Teşkilat dizisinden çıkarılmıştı. Aynı sebeple Boran Kuzum, Bir Ruh Macerası projesinden, Pusat'ın sevgilisi Furkan Andıç ise Muhabir dizisinden kadro dışı bırakıldı. Pusat'a sosyal medyada destek veren Başak Gümülcinelioğlu da Muhabir dizisinde canlandırdığı Duygu karakterinden uzaklaştırıldı. Eray Ertüren ise boykot paylaşımları nedeniyle T R T Tabii'nin yeni dizisi Kara Kış kadrosundan çıkarıldı. Öte yandan Aybüke Pusat'ın rol arkadaşı Tolga Sarıtaş, bu süreçte herhangi bir destek paylaşımı yapmadığı için sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutuldu. Gelen tepkiler sonrası Sarıtaş hesabındaki yorumları kapatma kararı aldı. T R T tarafından kadro dışı kalan Boran Kuzum ise destekçilerine teşekkür etti. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Desteğiniz için, yalnız hissettirmediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize çok sevgiler" mesajını paylaştı.